Birlikteyiz, Infinity oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çocuklar, bugün Örümcek Adam'ın oyun setini oynuyoruz. Ve ikinci bölümde izleyebilirim şu anda. Fena bir başlangıç oluyor yalnız. Evet, Venom şu an şehrimize geldi ve ben evet karakterimi seçmem lazım. Örümcek Adam'ın oyun setini oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz çocuklar ve bugün de şehirden başlayacağız. İsterseniz bugün farklı şeyler de göstereyim. Burada disklerimiz var çocuklar. Bunlar da yardımcılarımız bizim. Şuradan White Tiger'ı seçeyim. Daha önce biliyorsunuz Patriot'ı falan da çağırmıştım çocuklar. Bu da onun gibi bir şey. Köşeye sıkıştığımız zaman White Tiger bize yardıma gelecek. Evet, şimdi ilk olarak görev alacağız galiba. Dediğim gibi şehirden başlayacağız bugün ama öncesinde size bir şehri dolaştırmak istiyorum. Baya güzel çocuklar. New York'tayız. Baya da büyük bir şehir. Oyunun şehri baya güzel. Burada çöp kutularımız falan var. <laughs> Çöp kutusu gitti. Bu oyunu da dediğim gibi seri bir şekilde çekmeye devam edeceğim. Çünkü bayağı bir hoşunuza gitmiş. Aynı bunun gibi arabaların serisi de var çocuklar. Aynı zamanda Yenilmezler ekibinin de bir oyun seti var.
Found a crossover board.
Bunların hepsini de yavaş yavaş çekmeye çalışacağım, merak etmeyin.
Collect them all to allow these crossover characters to enter this playset and unlock exclusive missions.
Şimdi isterseniz minik bir tur atalım. Ondan sonra hemen göreve gitmemiz lazım. Zaten görev yerini sağ taraftan görüyorsunuz. Bir rakam var. O rakama doğru gitmemiz gerekiyor. Yalnız şehir muhteşem. Evet, ben de bu şehre daha önce gelmemiştim çocuklar da. Hakikaten bayağı büyükmüş. <laughs> Oo, muhteşem gidiyoruz şu anda. Örümcek Adam'ın da hareketleri falan harika. Şimdi siz de isterseniz hemen bir trafiği falan da göstereyim de şunun üstüne inebilecek miyim? Oo, başardım.
We found a bonus box.
Evet, değişik bir bonus aldım yalnız.
Search the playset as different characters to find and open them all.
Onun üstüne gelmem çok zordu ama başardık. Şöyle binelim. Evet, şehrimizde böyle yine trafikteki araçlarımız falan var. Normal insanlar falan var. Araçları böyle alabiliyoruz elimize. Şimdi fırlatsam fırlatırım ama bence fırlatmayalım. Şöyle yavaşça indirelim. Evet, polis arabası geçiyor sağ taraftan. Burada da normal insanlar var. İtfaiyeci galiba bu. <laughs> Aynen öyle. Evet, itfaiyecimizi de fırlattım yalnız. Neyse, tam bir şey olmadı. Normal insanlar da bu şekilde çocuklar. Şimdi isterseniz hemen görev yerine gidelim. Yalnız az önce araca fena çarptım. Görev yerimize gidelim. Hemen görevlerimizi alalım ve görevlerimizi yapmamız lazım. Büyük ihtimalle yine şehrin başına kötü şeyler gelecek ve bu işin ucundan da Venom çıkacak. Bakalım neler yaşayacağız, merak ediyorum. Evet, görev yeri nerede? Tamam, aşağıdaymış. Ve işte başlıyoruz. Evet, Venom yine geliyor. Oh, bizim ekipten biri de fena dövüştü ve dayağı yedi.
Sweet Christmas!
Venom nasılsın bakalım?
Look who decided to show up!
İyi görünmüyorsun. Yalnız bunlar çocuklar virüs gibi bir şey.
Ain't it a great day to be a good guy?
Venom'un minik Venom'ları diyebiliriz.
We're gonna lay the smackdown on Green Goblin in the most epic fashion.
Şehrin her yerine yayılıyorlar bunlar ve insanlara zarar veriyorlar. Biz de büyük ihtimalle onları buradan uzak tutmaya çalışacağız. Bu arada evet, şu anda ilk görevi tamamladım karakterin yanına gelerek. Ve yeni yetenek şeyi kazandık. Yetenek puanları. Bunları da bir göstereyim. Şuradan mesela arttıralım. Şunu alamadım. İki tane yetenek puanım var çocuklar. Ve en üsttekini aldım. Şu anda ne işe yaradığını bilmiyorum ama dövüştükçe anlarız. Evet, buradan bir görevimizi alalım.
Think Green Goblin is spawning a bunch of symbiotes all over the city.
Şu anda konuşmalar yapıyoruz.
Check it.
Görevlerimizi genellikle bu karakterlerden alacağız.
They'll be on your radar.
White Tiger'dan falan alacağım.
Get out there and knock some sense into 'em.
Büyük ihtimalle birazdan da laboratuvar gibi bir yere gideceğiz ama dur bakalım. Çünkü bura bayağı bir heyecanlıydı. Evet, minik Venomlar yine çıktılar. Şu an nerede onlar? İlerideler. Evet, şehre yine saldırmaya başladılar çocuklar. Bugünkü görevlerimiz bayağı bir fena olacak diyebilirim. Pekala, uzaklaşın bakalım. İnsanları rahat bırakın. Gel bakayım buraya. Bu arada çocuklar 4 leveliz. Örümcek Adam'ın da dövüş yetenekleri bayağı bir gelişti yalnız. Evet, bu oyunda da en son maksimum 20 level oluyoruz galiba. 20 levelde de Örümcek Adam'ın nasıl yetenekleri olacak çok merak ediyorum. O peki, kusura bakma, sana da vurdum. Evet, şimdi Yine çıkacaklar galiba. Dur bakayım, aynen. Şimdi bunlarla bayağı bir uğraşacağız sanırım. Şehrin her yerinden çıkıyorlar. Köprünün olduğu taraf. Hemen oraya gitmem lazım. Pekala gidiyoruz. Çekilin bakalım. Şu neymiş böyle? Bunu tam olarak anlayamadım. Oo, tepeye fırlattı beni. Oo, fena fırladım yalnız. Evet, oyunda bayağı ilginç şeyler var. Yalnız o Venomlar arkamda. Şimdi oraya doğru bir gidelim. Pekala örümcek adam geliyor. Ve gelemedim daha doğrusu. Ve işte geldim. Nasılsınız bakalım? Evet, sana bay bay dostum. Oo, bayağı güçlü yalnız. Gitti. Bakalım başka var mı? Başka var mı diyorum ama şehrin her yerinden bunlardan var diyebilirim. Pekala gidin bakalım. New York şehrini rahat bırakın. Evet çocuklar, bu karakterleri tutup fırlatma özelliğimiz de var. Onları da birazdan gösteririm. Şimdi bu ilk görevi tamamlamam lazım. Çünkü sonrasında laboratuvar görevine geçmemiz gerekiyor. O laboratuvar görevi bayağı bir fena olacak gibi. Ve tamam sanırım. <laughs> Yine çıktılar. Bunlar her yerdeler. Oo, bu sefer minik yılanlar geldi. Şunlara bir bakalım. Pekala geliyorum. Ve bu sefer dur bakalım, tepeden aşağı fena ineceğim. Hop, işte geldim. Oo, hepsi birden gitti. Oo, bayağı güzeldi bu. <laughs> Hakikaten fenaydı bu. Evet, burada bize yardımcı karakterler var. Onlar nereden çıktı tam olarak anlamadım ama onlar da bize yardımcı oluyorlar galiba. Ve yine çıktılar çocuklar. Bu sefer daha güçlüleri geldi. Aynen, biraz daha büyükler. Ve bayağı kalabalıklar. Pekala. <laughs> Yine aynı hareketi yaptım çocuklar. Bu sefer tek seferde gitmediler. Şehrimizden uzak durun lütfen. Tamam, bir tanesi gitti galiba. Oo, tamam, yardımcımı çağırdım. Evet çocuklar, sabahtan beri 3 tuşuna basmayı unutmuşum. Ben White Tiger'ı çağırıyorduk biliyorsunuz yardım amaçlı. Bu arada diğer karakterler de normal insanlar da mı yardım ediyor? Bayağı değişik. Evet, White Tiger geldi, 2 dakikada hallettik burayı da. Şimdi ne olacak?
Nice work, but a hero's job is never done.
Evet, bu karakterin ismini de tam olarak çıkartamadım çocuklar.
Patrol the area and be ready for anything.
Nova'ya benziyor ama Nova değil sanırım. Evet, Nova değil, yanlış söylemeyeyim.
I'll do the same.
Oo, uçan araba geldi.
Let your radar lead the way. You want to get there in style?
Oo, sanırım uçan arabayı kazandım aynen.
The Shield Hover Car is your new best friend.
Dur bakayım bir. Evet, arabamız indi. Evet çocuklar, yeni bir item kazandım aynen, uçan arabayı kazandık. Uçan araba artık Toybox yani oyuncak kutumuzda diyebilirim. Onu kullanabilirim. Şimdi şöyle bir bineyim. Bunun da bir görevi var çocuklar ama bunun görevini şimdi bence hemen yapmayalım. Bu arada trafiği mahvediyor bunlar. Bunlar hala gitmedi mi buradan? Pekala, sana da bay bay. Benim hemen diğer göreve gitmem lazım çocuklar. Bu uçan arabayla da görev yapabiliyoruz normalde. Ama o şimdi kalsın isterseniz çocuklar. Biz hemen diğer görevimize gidelim. Çünkü daha önemli. Oyuna devam edebilmem için laboratuvar görevini yapmam lazım. Şöyle bir gidelim. White Tiger'ın yanına gideceğiz büyük ihtimalle. Çünkü görevi ondan alacağım. Şöyle bir gidelim de şehir bayağı büyükmüş çocuklar. Hakikaten burada bir ara araba veya motorla gezerim. Şu karşı kıtaya geçebiliyor muyuz acaba? Onu da hiç denemedim ama neyse bakarız. Ve White Tiger'ın yanına geldim. Evet, şimdi görevimizi alalım.
An important Oscorp scientist is missing.
Evet, bu gösterdiği bölgeye gideceğiz.
He had key intel on the
Symbiotes.
Ve sanırım özel dosyalar var.
Get to his computer in this lab and upload his files to S.H.I.E.L.D.
Evet, data. Yalnız sunucunun olduğu yerde değişik şeyler var ama dur bakalım.
And watch out.
Şimdi şöyle bir ilk olarak laboratuvarın olduğu yere gidelim. Bu minik Hulk figürlerini toplayınca çocuklar Hulk'u veriyor size bu karakterini ama bende tüm karakterler açık olduğu için <laughs> şu anda bayağı bir rahatız. Sonrasında diğer karakterleri de oynayacağım, merak etmeyin. Hatta sonrasında değil, diğer bölümde yeni karakterleri oynarım. Tabi olurlarsa eğer. Çünkü şu an Örümcek Adam'ın hikayesi olduğu için diğer karakterler belki olmayabilir. Laboratuvar da bayağı uzaktaki ama dur bakalım. Evet, yaklaşıyorum. Yalnız dediğim gibi level aldıkça Örümcek Adam'ın hareketleri daha da gelişmeye başladı. Ve işte başlıyoruz çocuklar. Oo, hemen çıktılar. İlk olarak bunları yok etmem lazım sanırım, aynen. Bunları yok ettikten sonra hemen laboratuvara gireceğiz. İçeride de artık neler olacak bilmiyorum ama sunucular falan bayağı bir karışık şeyler var yine.
Don't do that again. For your own good.
Bu oyunda çocuklar böyle çok rahat şeyler oluyor bazen. Hani kolay şeyler, kolay görevler. Bazen de bayağı beyni zorlayan şeyler var yani kafayı yoran puzzle'lar gibi. Bunları bir zaman içinde yapmamız lazım ve White Tiger geldi. Evet, White Tiger gelince ortalık hemen <laughs> rahatlıyor. Bana bir şey kalmadı. Oo, White Tiger sakin. <laughs> O aşağı uçurdu benim. Evet, bunlar minik Venom yalnız çocuklar. Ben bunları Venom diyorum ama Venom dediğime bakmayın. Venom'un minikleri diyebilirim. Asıl Venom geldiği zaman bu kadar kolay tabii. <laughs> Onu buradan göndermemiz imkansız. Evet, giriyorum içeri. Bakalım şimdi burada ne varmış. Burası da eğer onlardan kaynıyorsa yandık. Evet, içeri girdim çocuklar. Şu an laboratuvardayız. Şuradan sanırım kapsülü çıkartacağız. Evet, yine kapsül taşıyacağız büyük ihtimalle. Bu kapsüllerin artık mantığını anlamışsınızdır.
I'm in.
Kapıları açarken bunları kullanıyoruz.
And it's a trap.
Oyun aslında güzel bir şey yapmış ama çok karışık oluyor bazen.
I'll start the upload. But if you don't hear from me again, be sure to water my plants.
Evet, sunucu bu çocuklar. Şimdi bu sunucudan veri almamız lazım galiba. Şunu şuraya bir koyayım. Bunu koyarsak o tarafın kapısı açılacak. Aynen açıldı. Hikaye bunlardan kaç tane var? Tam gittiler galiba. Tam gittiler. Şimdi bununla kapıyı açtım çocuklar. Buradan bir devam edelim. Evet, burada da yine kapsüllerimiz var. Burada bir tane asansör var. Asansör çalışıyor mu? Şu an çalışmıyor. Öbür tarafın asansör çalışıyor. Çünkü kapsül orada. İçeride de bir tane kapsül var. Şimdi ben bu kapsülleri toplayacağım. Sunucunun olduğu yere götüreceğim. Evet, sunucunun olduğu bölümlere yerleştireceğim çocuklar. Oradan bir dosya transferi gibi bir şey olacak galiba. Dur bakalım, değişik şeyler olacak gibi. Şimdi şunu şuraya bir fırlatayım. Evet, bu şekilde burayı bir açmış olduk. <laughs> Girdiğim her yerden bu küçük Venomlar çıkıyor. Hakikaten bunlardan kaç tane var böyle? Şehrin her yerine girmişler. Pekala, bu gitti mi? Bu da gitti. Tamam, şimdi şuradan kapsülü çıkartalım çocuklar. Burası temiz mi? Temiz. Bu minik kapsülleri de toplayın. Bunlar da bize oyuncak kutusu veriyor. Gittiler dedim, yalnız arkama ordu kaynıyor. Evet, benim için fark etmez. Örümcek adam şu an çok rahat. Bayağı rahatım. Yalnız bunlar da gittikçe kalabalıklaşmaya başladı.
Evet, şöyle bir vuralım. İçeride de bir tane varmış. Her yerde kapsül var. Bunları iyi taşıyalım da çocuklar. Sonrasında kapsül falan kaybetmeyelim. Çünkü bir tane bile eksik olursa diğer bölüme geçemem. Evet, bu kapsülü de çıkarttım. Şimdi şunu bir taşıyalım. Şimdi bunları nereye yerleştireceğim? İçeride de bir tane kapsül var. İşte çocuklar, burada puzzle gibi başlıyoruz. Çünkü doğru yerlere yerleştirmemiz gerekiyor. Önceki kapsül bir orada kalsın. Bunu buraya koyarsam büyük ihtimalle asansör çalışacak aynen. Buradaki asansör çalışacak. Yalnız burada da bir tane kapı var. Bu kapıyı açmak için de aşağıdaki kapsülü kullanmam lazım. Evet, sanırım şimdi çözdüm. Öbür taraftaki de öbür tarafın asansörü. Şimdi bunu mu çıkartsaydım? Bunu çıkartmamam lazım da sanki. Dur bakayım. Evet, bu asansörü çalıştırıyor. Bu kalsın. Şimdi bunu bir alalım. <laughs> Bakalım başarabilecek miyiz? Burada değişik bir şey var, çözmemiz lazım. Şimdi şuradan tepeye çıkıyoruz. Evet, asansörü çıkalım lütfen. Bunu koyarsam öbür taraftaki asansör çalışacak. Kapı açılmadı. Büyük ihtimalle, dur bakayım. Aynen, öbür tarafın asansörünü çalıştırdım. Yalnız çocuklar, bizim sanırım arkada atladığımız bir tane daha görev var. Çünkü sürekli olarak bir rakam çıkıyor. Oradan dur bakayım bir. Buradaki kapsülü çıkartsak öbür tarafın buranın kapısı kapanır. Doğru. Şimdi dur bakayım. Buradan bir yerden başka bir görev yeri daha var sanki. Ben burada bir şey atladım ama. Evet, tepeye de çıkmamız lazım. Şu anda burası sunucuların olduğu yer çocuklar. O kapsülleri toplayıp buraya yerleştirmem lazım ama ben arkada bir yere atladım galiba. Dur bakalım şimdi oraya nasıl çıkacağız? Evet, bu tepelerde kapılar var. Şuradan bir tırmanış yeri var. Evet, tepede de bir tane kapsül var. Onu da aşağı indirmem lazım. Ondan sonra hepsini buraya toplamam gerekiyor ama oraya geçiş yolunu bulmam lazım. Evet çocuklar, oraya geçiş yolunu buldum. Arka tarafta bir yermiş, orayı unutmuşum. Burada da yine robotlar var. Bana şu an füze fırlatıyorlar. Şurada bu yolun önündeki kırmızı ışıklara bastığınız zaman gidiyorsunuz. <laughs> Yani bayağı bir gidiyoruz. Canımız azalıyor. O yüzden oraya basmadan gidelim. Güzel gidiyorum şu anda ve tamam, geçtim buraya. Şimdi bu kapsüle yaklaşamıyorum çocuklar. Kapsülü alabilmem için bu füzelerin bana nişan alması lazım. Pekala, gelin bakalım buraya. Hey sen gel bakalım. Evet, bu da kaçtı. Şimdi ben bu tarafa doğru geçeyim. Onlar bana doğru nişan alsınlar. Onlar ateş ettikleri zaman kapsüle çarpacak ve kendi kendilerine kapsülü bana verecekler. Evet, kapsülü ıskaladık. Şöyle biraz daha döneyim, çıktı. Evet çocuklar, oyun bayağı değişik gerçekten. Kapsülü çıkınca tabii buradaki koruma da çıktı. Evet, şimdi hemen kapsülleri toplayalım çocuklar. Bunu buraya bir koyacağım. Diğerlerini de hızlı bir şekilde getireceğim hemen buraya. Evet, kapsülleri getirdim çocuklar. Son kapsülü de koyuyorum. Ve tüm kapsüllerimizi koyduk. Şu anda dosya transferi oluyor sanırım. Ve benim şu anda bu merkezi korumam lazım. Evet, merkezin yukarıda canı var. Şu anda evet, her yerden yine minik venomlar çıktı. Oo, bu yalnız bayağı fena olacak gibi çocuklar. Dur bakayım. Evet, 2 dakika boyunca korumam gerekiyor. Şu anda 1 dakika 40 saniye. Pekala, uzaklaşın. Yalnız merkezinde canı azalmaya başladı. Dur bakayım, biraz daha hızlı olmam lazım.
<laughs> Her yerden geliyorlar. Ne yapacağımı şaşırdım. Evet, bu arada White Tiger'ı buraya çağıramıyorum sanırım. Aynen. Çağırsaydık güzel olacaktı ama neyse, çok hızlı bir şekilde bunların hepsini yok etmem lazım çocuklar. Çok kalabalık geliyorlar. Saniye azaldıkça dar da artmaya başladılar. Pekala, uzaklaşın buradan. Şuraya da bir geçeyim. <laughs> Evet, şu anda makine gibiyim yalnız. Nefes aldırmadım onlara. Bu görevi tamamlayınca diğer göreve geçme hakkı kazanacağız çocuklar. Diğer görevlerde nasıl olacak bilmiyorum ama bu görev bayağı fenaymış. Çok az kaldı, son bir dakika. Pekala, uzaklaşın buradan, yaklaştırmayacağım işte. <laughs> Fena yalnız. Bu arada 6 level olduk. Şunları da bir halledelim. Başım döndü yalnız dönmekten. Pekala, çekilin çekilin çekilin. Evet minik Venomlar, siz nereden geliyorsunuz böyle? Bunların bir merkezi mi var yoksa çocuk? Bunların merkezini bulmak lazım. Hakikaten. Şunu da bir halledeyim, şunu da bir halledeyim. Son 30 saniye. Ve şu an merkezin bayağı bir canı var. 30 saniyede yok olması imkansız. Yine de ben rahat rahat dolaşmayayım da. <laughs> Örümcek adam şu an hiç böyle dövüşmemişti. Hakikaten örümcek adam da hiç böyle oynamamıştı çocuklar. Bayağı fena şu an. O arkadan fena vuruyor. Gidin bakalım buradan. Son 10 saniye, uzaklaşın uzaklaşın. Başaramadınız. Evet, arkada bir tane daha var. Son 5 saniye çocuklar da canı bayağı azaldı merkezin yalnız. Evet, merkezin de canı bayağı bir gitti. Son anda çok yüklendiler demek ki ama neyse başardım. Dosya transferiydi büyük ihtimalle çocuklar ve bu görevi başardık. Görevimizi başardık. Şu anda oyuncak kutumda yeni bir tane item var. Karakter diyebilirim. Şimdi ne olacak ve sanırım yeniden şehre dönüyoruz. Yeniden şehre döndüm çocuklar. Devam ediyoruz, bir şeyler oluyor. Tepeden White Tiger mı? Yok.
You know, I'm trying.
Evet, kara kedi çocuklar.
And I keep
Şu an kara kedi geldi yanımıza. Onun da elinde elmas gibi bir şey var. Bir şey anlatıyor şu an ama büyük ihtimalle onun da bize bir yardım olacak veya ilerideki görevlerde o da bizimle birlikte olacak. Evet çocuklar, bu görevi de tamamladık. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Merak etmeyin ama sanırım bugünlük bu kadar yeter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada burada yeni şeyler falan da çıktı. Onları gösteriyor oyun şu an bize. Doğuş yeri falan galiba, aynen. Sonraki videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça